E, bir özgüven, bir moral, motivasyon buldular ve acaba ligde kalabilir miyiz? Acaba bu zor görevi başarabilir miyiz sorusunu kendilerine soruyorlar. Motive bir Sheffield United, formda bir Sheffield United var.
E, baktım ki bayağı ben siz yayın yapmaya alıştınız Erman'cığım. O yüzden dedim ki buna bir dur demem lazım benim.
Bu hafta Nesine Premier'in Burcu Esmersoy'la olduğunu öğrendikten sonra e, o kadar çok hazırlık yaptım ki
Nesine Premier'den <laughs> gülme Erman, gülme. Nesine Premier'den herkese merhaba. Büyük zorluklar sonra bu sefer benden kaynaklı e, yayınımızı yapmaya başlıyoruz. E, baktım ki bayağı ben siz yayın yapmaya alıştınız Erman'cığım. O yüzden dedim ki buna bir dur demem lazım benim.
ya hiç öyle bir şey yok. Gerçekten yani sensiz e, seni nasıl özledik e, bir bilebilsen. Zaten görüyorsun, senle yayın yapacağımı öğrendikten sonra, bu hafta Nesine Premier'in Burcu Esmersoy'la olduğunu öğrendikten sonra e, o kadar çok hazırlık yaptım ki yayına giremedim. Bir on on beş dakika e, gecikmek durumunda kaldım.
Nazar.
E, bir takım aksilikler de oldu. Neyse, tekrardan bir araya geldik.
Olsun.
E, mutluyum.
Ne güzel bir forma.
Evet, Çağlar Söyüncü e, yavaş yavaş sakatlıktan çıktı. Şöyle bir döneyim düşmeden. Herhalde gözüküyordur.
<laughs> Evet.
E, yavaş yavaş sakatlıktan çıktı. Cengiz'le beraber ufak ufak yedekten girmeye başladılar. E, Leicester'da iki tane milli oyuncumuz, iki tane e, Türk yıldızımız var. Ben de bugün Leicester formasıyla programım. Evet.
As bayrakları as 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 as. <laughs>
<laughs>
Bu arada benim yoktuğum, benim yokluğumda yaptığın e, tahminlerde de böyle bir e, yani bilmiyorum sen ne dersin bilmiyorum. Bir düşüşte misin? Yani bir çöküş mü? Bir çö- <laughs> hafif. Neyse, iyi tarafından bakmak lazım.
Sensiz çok zor kanalize olmak mücadelelere. İşte o yüzden verimli sonuçlar çıkaramadık.
Olsun ama arkadaşlarımız tabii ki bunu unutmadıklar ve <laughs> hazırlamışlar yine müthiş bir kolaj. Hep birlikte izleyicilerimizle birlikte, eğer sana da çok acı vermeyecekse izleyelim.
İzleyelim.
Buyurun.
Crystal Palace'la West Ham United karşı karşıya gelecek.
West Ham'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum en kötü ihtimalle.
Newcastle United, Leeds United.
E, bu deplasmanda da Leeds United'ın kaybetmeyeceğini tahmin ediyorum ben.
Devam etti bize Southampton Arsenal.
Ama ben Southampton'ın en kötü ihtimalle bir beraberlik çıkarabileceğini ve bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
West Bromwich Manchester City.
Ee, ilk yarıyı kazanacaklarını da e, düşünebiliriz bence.
Devam ediyoruz. Burnley ile Aston Villa.
Aston Villa gol atar şeklinde de düşünüyorum.
Chelsea Wolverhampton.
Taraf bahsinin çok kolay olmadığı bir mücadele ama ben az gol bekliyorum açıkçası. Çok fazla pozisyonun olmayacağı.
Brighton Fulham.
E, diğer türlü de iki takımın da gol bulabilme ihtimalini ben yüksek görüyorum.
Everton Leicester City.
Kolay skor yapan iki takımın birbirlerine gol bulabileceği e, düşüncesine daha yakın.
Peki Manchester United Sheffield United.
E, takımın genel e, morali, motivasyonu yerinde. Bu maçta bence handikapı bulurlar.
Sevgili Ozan German'ı görmeyeli çok uzun, uzun zaman olmuştu.
Yani
İkinizi birlikte görünce aşırı mutlu oldum. Şey, e, herhalde o da yaza hazırlanıyor. Saçı falan uzatmış, beline kadar uzatmış bence herhalde. Öyle gibi hissediyorum. Biraz da kilo vermiş.
acayip. Senin dediğin gibi sanıyorum salgının da bitimiyle beraber ortamlara, e, mekanlara hızlı bir giriş yapacak Ozan German. Biz kendimizi saldık.
Yani.
Nasıl olsa evdeyiz diye kilolar alındı. Tipimiz kaydı ama Ozan German bakıyor kendine.
Vallahi böyle bir şey olamaz ya maşallah.
Bu arada,
Heh.
e, bu arada ya aslında o kadar çok da kötü değilmiş tahminler. E, ben daha mı kötü acaba dedim ama altı yedi tane bilmişiz. Tabii iki tane önemli sürpriz vardı. Yani bir tanesini tahmin etmek mümkün değil zaten. Tüm dünya şok yaşadı dün. Manchester United, e, ligin zirvesindeki Manchester United ligin son sırasında ve sadece bir galibiyeti olan Sheffield'a kaybetti. O bizi de yakmış. Neyse yenisine bakalım.
Ya işte aynen. Hazırsan o zaman başlayayım mı ben? Ay, telefon kapandı için.
Başlayalım.
Heh. Hemen bakıyorum. Fikstüre bakıyorum. otuz sıfır bir iki bin yirmi birde ilk maç. on beş otuzda Everton'la Newcastle oynas-, arasında oynanıyor.
Ee, yani Newcastle çok kötü bir dönemden geçiyor Burcu. Ee, arkaya e, kötü skorlar aldılar. Steve Bruce, e, bazı eksikleri de var takımın. Sakatlıklar da var ama Steve Bruce da epey kaybetmiş gibi gözüküyor. Ciddi bir e, düşüş içerisinde Newcastle United. Everton dün Leicester City'yi elinden kaçırdı diyebiliriz. E, James Rodriguez'in güzel golüyle öne geçtiler. Kazanabilecek bir oyunda oynadılar ama ikinci yarıda biraz e, Leicester dengeledi. Tabii Leicester'a da gidebilirdi maç. Her halükarda baktığımızda Everton'ın otuz üç puanı var. yedinci sıradalar ve tepe ile iki maçları eksik. Yani aslında hala Manchester United Leicester City seviyesinde, ilk dört seviyesinde bir konumda Everton. Newcastle United'a göre çok daha ritimli, Newcastle United'a göre çok daha üretken, çok daha güçlü bir oyunu var, çok daha iyi bir kadrosu, çok daha önemli e, yetenekleri var. Bu maçı kazanacaktır Everton.
Peki. Crystal Palace, e, Wolverhampton maçı için ne söyleyeceksin? Şimdi hemen sıralamaya bakayım. Hı.
Wolverhampton Chelsea karşısında bir puan çıkarmayı başardı. Biliyorsun Chelsea'de e, çok önemli bir değişim oldu.
Hı hı.
Bir teknik direktör değişimi ve Frank Lampard'ın görevine son verildi. Son olarak Paris Saint-Germain'i çalıştıran dünyaca ünlü Alman teknik direktör Thomas Tuchel takımın başına geldi. Tuchel'in ilk maçında Wolverhampton e, çok katı bir savunmayla, düşük bir tempoyla Chelsea'den puan almayı başardı. E, Willian Jose'yi eklediler ara transferde Real Sociedad'dan takıma. E, işte Raul Jimenez'in sakatlığı hala devam ediyor. Marçal da eksik. Ama biraz daha o gol problemini e, Willian Jose ile çözmeyi anlıyorlar. Bu sene oyununu çok beğenmiyorum ben Wolverhampton. Biraz geriye gitti ama ne olursa olsun kadrosunda çok kaliteli oyuncular olan bir takım. E, Crystal Palace'la işte şu anda ekrana da yansıyor. Her şeyleri aynı.
Hı hı.
Görüyorsundur. yirmi maç yaptılar.
Evet.
İkisi de altı galibiyet, ikisi de beş beraberlik, ikisi de dokuz mağlubiyet, ikisi de yirmi üç puan.
Evet.
Sadece attıkları yedi farklı. Her şeyi birbirinin aynısı bir performans sergilemiş durumdalar.
Evet. Hı hı.
Ben puan tablosunda gözüken dengenin bu maçın geneline de sirayet edebileceğini düşünüyorum. E, risk, risk severlerin beraberlik ihtimali, e, yüksek oran isteyenlerin, risk sevenlerin beraberlik ihtimalini göz önünde e, bulundurabileceklerini düşünüyorum.
Beraber.
Benim tahminim ise e, maçta az pozisyon ve az gol olacağı. Ben alt seçeneğine daha yakınım.
Hı, peki. Peki. Ben şu anda şöyle bir şey hissettim. Sanki böyle bayağı yüzdesi yüksek bir yayın yapıyormuşuz gibi geliyor. Manchester City Sheffield United maçı için ne düşünüyorsun?
Ee, inşallah yüzdesi yüksek bir yayın yapıyoruzdur. Şimdi bu bütün yayının ve bütün fikstürün en banko maçı. Manchester City lider, Sheffield United sonuncu. Ama demin de söyledim, Manchester United da tepedeydi. Şehrin diğer takımı Manchester United tepedeydi. Tıpkı City gibi kendi evinde oynadı Old Trafford'da ve ligde sadece bir galibiyeti olan Sheffield karşısında şok bir yenilgi aldı. Manchester City benzer bir şoku yaşar mı? Şimdi Chris Wilder ve Sheffield United bir altın buldu. Onlar ligden, artık herkes onların ligden düştüğünü düşünürken son haftalar toparlanma ve Manchester United gibi şampiyonluğu oynayan bir takımı da yenerek e, iyice e, bir özgüven, bir moral, motivasyon buldular ve acaba ligde kalabilir miyiz?
Hı hı.
Acaba bu zor görevi başarabilir miyiz sorusunu kendilerine soruyorlar. Motive bir Sheffield United, formda bir Sheffield United var. Fakat e, Manchester City, Manchester United değil Burcu. Yani iki takımın e, Ligde pozisyonları birbirine yakın olabilir ama Manchester City'nin hem kadrosu çok daha güçlü, hem çok daha iyi bir teknik direktörü var, hem de oyunu çok güçlü.
Hı hı.
Asıl önemli olan o. E, Manchester United'a oranla çok daha tatmin edici, çok daha güçlü bir oyunu var. O yüzden Manchester City e, bu maçı kazanacaktır.
Peki. West Bromwich Fulham maçı.
Burada yani şimdi bu ligin alt sıralarında düşme hattındaki iki takımın maçı. E, ikisi de düşme potasında bu takımların ama bence ikisi arasında ciddi fark var. Yani West Bromwich Albion ve Fulham e, ikisi de düşme potasında ve puan durumunda birbirlerine yakın gözükseler bile bence Fulham, konuk Fulham, deplasmana gelen Fulham West Bromwich Albion'dan çok daha toplu ve oturmuş bir takım. West Bromwich Albion'un ciddi problemleri var. Ben bu maçı Fulham'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hatta yine risk severler bir Fulham galibiyetini de böyle sürprizli kuponlarında ya da işte yüksek oran kovaladıkları kuponlarda düşünebilirler. Ben Fulham kaybetmez diyorum. Kazanırlarsa da şaşırmam.
Peki. Ben hızlı ilerliyorum çünkü sanırım Arsenal Manchester United maçını sen anlatıyorsundur diye düşünüyorum. yirmi otuzdaki maçı.
Burcucuğum, bu maçı bana layık gördüğün için sana çok teşekkür ediyorum. Ama e, ben az önce iki maç önce bahsettiğimiz Manchester City Sheffield maçını anlatıyorum. Arsenal Manchester United maçının olduğu gün, evet, Manchester City maçını anlatıyorum, doğru. E, bunun dışında da bu maçı anlatmıyorum, yatıştayım. E, hafta içi çok, hafta içi çok çalıştırdılar beni. O yüzden hafta sonu e, az maç anlatıp e, sizin gibi izlemeye çekileceğim.
Güzel.
Bu maça gelince e, Arsenal toparlanma sürecini sürdürüyor.
Hı.
Arka arkaya galibiyetlerine e, kritik bir e, Southampton galibiyeti daha ekledi. Southampton son haftalarda biraz e, sıkıntılıydı ama yine de e, Arsenal'ın o deplasmanda kazanabilmesi ve net bir şekilde kazanabilmesi önemli.
Hı.
Manchester United işte zirvede Manchester City'nin arkasında ama çok sert bir tokat yediler Sheffield United'dan. Çok moral bozucu, çok ağır bir tokat yediler. Bir reaksiyon vermek isteyeceklerdir. E, o maçın bir kaza olduğunu ve şampiyonluğa oynayabilecek güçlü olduklarını göstermek için e, bu maçta tekrardan e, kazanmak için oynayacaklardır. Ama ben Arsenal'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. E, formda Arsenal e, son haftalarda işleri yoluna koymuş bir görüntüleri var. Mikel Arteta biraz daha özgüven sağladı. Emile Smith-Rowe bir sakatlık geçirdi ama e, Saka çok formda, Tierney çok formda, e, Ödegaard'ı kiraladılar Real Madrid'den. O da önemli bir kazanım. Ben Arsenal'ın bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Peki. Cumartesi günün son maçı Southampton Aston Villa maçı.
Zor bir maç bu tahmin yapmak açısından. Şu nedenle ya ikisi de iyi takım, ikisi de üretebilen takım, ikisi de belli bir oyun kalitesine sahip takımlar. Ama son haftalarda ikisinde de bu takımların, Aston Villa zaten bir Covid salgını geçirdi. Takımın sekiz dokuz oyuncusu. Ee, oradan biraz sıkıntılı döndüler ve e, dönüş sonrasında da Burnley'e de bir maç kaybettiler e, geçtiğimiz gün. Ama skor bulmakta Jack Grealish, Ollie Watkins e, gibi oyuncularla e, pek sıkıntı yaşamıyor hala Aston Villa. Southampton'ın da ben bu maçta kendi evinde gol üretebileceğini düşünüyorum. Kısacası karşılıklı gol var diyorum. İki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum bu mücadelede.
Güzel. Peki pazar gününe geçtiğimizde gündüz maçı Chelsea Burnley arasında ilk maç.
İlginç bir maç. Burnley, Sean Dyche'ın deyimiyle sakatlıkları iyileştikten ve takım e, fiziksel olarak yukarıya çıktıktan sonra çıkışa geçti. Düşme potasındalardı. E, ciddi bir problem yaşayabilirler gibi gözüküyordu bu sene. Ama arka arkaya aldıkları flash sonuçlarla son olarak da Aston Villa'yı üç iki yendiler. E, düşme potasının üstüne kendilerini attılar. Hatta biraz mesafe de yarattılar. E, biraz rahatlık yarattılar kendilerine. Chelsea ise demin konuştuğumuz gibi Tuchel geldi taşına. Frank Lampard'ın görevine son verildi. Thomas Tuchel ilk maçında çok parlak bir Chelsea bulmadı sahada açıkçası. sıfır sıfırlık bir beraberlik ve Wolverhampton karşısında çok da üretemeyen bir Chelsea vardı. Ama bu maçta takıma biraz daha sahip olacaktır. Yani çünkü sadece yirmi dört saat geçmişti Tuchel'in Wolverhampton maçına çıkarken takımın başına geçişinden ve e, takımla bir antrenman yapabilmişti. Takımı biraz daha tanıyacaktır, oyuncularla biraz daha konuşacaktır. E, bu maçta Chelsea'nin biraz daha Wolverhampton maçına göre iyi bir oyun ortaya koyabileceğini düşünüyorum. Ama yine de Burnley'nin formundan da biraz çekindiğimden, Chelsea'nin hücumdaki üretkenlik problemlerinden çekindiğimden Chelsea net e, maç sonu bir demektense bu maça da alt tahmini yapmayı daha uygun buluyorum.
Peki Leicester Leicester maçı, bir dakika hemen tekrar kaybettim. Çok pardon, ekranım kapandı çünkü. United maçı var.
Leicester City, demin de söyledim. Ee, üstünde de formasını taşıyorum şu anda. Şurada şanlı arması haber. Ee, Leicester City'nin.
<laughs>
E, ligin en iyi futbol oynayan takımlarından biri. Brendan Rodgers yönetiminde çok iyi iş çıkartıyorlar. E, Everton'ı yenemediler ama Everton deplasmanında kazanmak zaten kolay değil. Bu şampiyonluk yarışının içindeler. Zaten ana hedefleri de şampiyonluk yarışı değil, ligi ilk dörtte bitirebilmek. E, zirveden çok fazla kopmadan ilk dört yarışın içinde olabilmek. Leicester City'nin e, şampiyonluk kovalaması, yarışı sonuna kadar götürebilmesi çok kolay değil. Leeds United önemli bir galibiyet aldı. İnişli çıkışlı bir takım Leeds United. Bu maçta Leicester City'nin favori olduğunu söyleyebiliriz ama bence daha e, garanti bir yol varsa ya da daha garanti bir seçenek varsa bence bu maçın üst olacağıdır. Ben iki buçuk gol üstü bekliyorum.
Hı.
Çünkü iki takım da kolay gol atabilen takımlar. Leeds United savunmada olan takım. E, bol pozisyon oluyor. Hem Leicester'ın hem Leeds United'ın maçlarında. E, ben gollü bir maç bekliyorum.
Peki West Ham Liverpool maçı var bir diğer maçta. Bakayım saat kaçta pazar günü on dokuz otuzda.
Bu çok zor bir maç Liverpool açısından.
Hı hı.
West Ham şu anda David Moyes yönetiminde ligin en formda, en dişli takımlarından biri haline geldi. E, ve Liverpool'un da ciddi bir e, form problemi var. E, üretemiyorlar, gol atamıyorlar, maç kazanmakta zorlanıyorlar. Manchester City çok çok iyi giderken Liverpool zirveden yavaş yavaş düştü ve geriledi. Bu maçı da kazanmaktan başka bir çaresi yok artık Liverpool'un. Ee, çok fazla puan kaybetme lüksü kalmadı. Ama West Ham az önce de söylediğim gibi hakikaten çok sert bir takım. Burada Liverpool elbette favori çıkacak bu maça ama bir taraf bahsi beni zorluyor. Yani West Ham'ı karşı almak bu kadar formdayken ve Liverpool bu kadar formsuzken ne kadar doğru emin değilim. Ben iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Liverpool'un savunmasını biraz sıkıntılardan bir şekilde gol atacaktır. Liverpool da herhalde West Ham'a bir gol atar. Ee, karşılıklı gol var. Bence mantıklı tercih.
Son maçta Brighton'a top numarasında. Yanlışım yok galiba. Bir kalktım. Evet.
Evet. Ee, Brighton düşme potasından kurtulmaya, düşme potasının hemen bir üstündeki takım. Oradan bir an önce uzaklaşmaya çalışıyor. Tottenham ise e, çok e, önemli puanlar kaybetti. Çok fazla puan saçtı. E, şu anda da görüyoruz işte e, zirvenin e, biraz gerisinde kaldılar. E, çok fazla maçta öne geçtikten sonra yakalandı Tottenham. Bunun e, şu anda biraz cezasını çekiyor. Biraz bedelini ödüyor. Şu anda otuz üç puanda görüyoruz. otuz yedi otuz sekiz puanda, otuz dokuz puanda olabilirlerdi. Zirvenin hemen gerisinde olabilirlerdi. E, tuhaf puanlar kaybettiler. Brighton karşısında ben Tottenham'ın kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Yani Brighton e, görüyorsun Fulham, West Bromwich ve Sheffield'dan ulaşan, oluşan düşme potasının hemen üstünde ama yani çok rahat değil, bir nefes alabilmiş değiller ve bence sezonun sonuna kadar da çok kolay değil rahat nefes alabilmesi Brighton'ın. Hep düşer mi düşmez mi, o son üçe iner mi inmez mi sorusunun içinde kalabilecek gibi gözüküyor Brighton. E, bu maçta Tottenham'ı zorlayacaklardır. Çünkü Tottenham genelde bu maçlarda zorlanıyor. E, çoğu kez kolay kazanamadığını gördük Tottenham'ın bu maçları. Ama ben bir şekilde bir yolunu bulup Tottenham'ın, Jose Mourinho'nun e, Brighton deplasmanında üç puanı alacağını ve zirveyle olan mesafenin en azından daha fazla açılmasına e, izin vermeyeceğini, evet şu zirveyle olan mesafe e, izin vermeyeceğini düşünüyorum. Tottenham kazanır.
O çok önemli bir mesafe. <laughs> Çok çok teşekkürler. Eksiğimiz yok değil mi çocuklar bu arada? Yok. Evet. Ee, tamam.
Yok yok, ben kontrol ettim.
<laughs> Beni ko- beni kontrol et.
E, estağfurullah, maçları kontrol ettim.
<laughs>
Seni niye kontrol edeyim?
Ha, tamam peki. <laughs> Tamam peki. Çok çok teşekkürler. Ee, çok umutluyum ben ya nedense. Yaptığımız en iyi yayındı gibi geliyor.
Ben o kadar umutlu değilim ama hadi inşallah öyledir.
<laughs> Ne yapayım ben? Pozitiflikte bir şey, yani yalnız başıma kaldım burada bu programda.
<laughs>
İnanıyorum sana. Çok çok teşekkürler. Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Ozan German'a da benim yokluğumda e, benim eksikliğimi güzellikte hiç e, aratmadığı için çok çok teşekkür ediyorum. <laughs> Bay bay.